Herkese selamlar, ben Can Göksel. Yaklaşık 2007'den yana müzik ile ilgilenmekteyim. Bu alanın birçok noktasında bulundum. 12 farklı enstrüman çalıyorum ve hayatımın hemen hemen her yerinde yayılmış bir gerçek var, o da müzik ve müzikteki denge. Müzikte denge sadece mix mastering'de değil, canlı çalınan esnada da önemlidir. İnsanlar bir şeyi dinliyor ve buna en uygun, en anlaşılır ve en evrensel şekilde duymalı. Bu yüzden müzik ile uğraşan herkes bu dengelerin önemini çok iyi bilir ve herkes kendince bir şeyler yapmak için, daha kaliteli bir şeyler çıkartmak için çabalar. Örneğin bir keman virtözünün vermiş olduğu bir konser düşünelim. Düzgün bir şekilde o akoru yapılmamış kemandan olumsuz sesler çıkar. Virtöz bu konuda ordinaryus bile olsa ya da bir dekan bile olsa bu bozuk akorlu keman yüzünden yeteneklerini göstermesi mümkün değildir. İşte bu yüzden biz kendi yeteneklerimizi ve hünerlerimizi yaptığımız çalışmalarda mix mastering desteği ile gösteririz. Aslında bizim ülkemizde şu kavram sadece bir şekilde gözükür. Prodüktör dedin mi bu işi yalamış yutmuş, bu konu hakkında bütün bilgiye sahip, her şeyi yapabilen bir insan zannederiz ama bu ülkemizde maalesef doğru bilinen bir yanlış. Mix ve mastering ayrı bir kıstas. Aynı cümlenin içerisinde geçen ayrı bir kıstas. Bu ikili alanda ise ayrı ayrı çalışan aslında iki kişi bulunur. Prodüksiyon sürecinde birbirinden bağımsız iki işlem olan ses mixi ve mastering aşamaları bir şarkının üretim sürecinin en en önemli kısımlarından. Enstrüman ve vokal öğeleri birbirleriyle uyumu, dengeli ve müzikal duyguyu yansıtacak şekilde birleştirilir ve günlük hayatımızda dinlediğimiz diğer tüm müzikler gibi bir duyum standartlarına getirilerek hoparlör veya kulaklıklarımızda bize uyum içerisinde duyulan müzik performansı olarak ulaşır. Biz de bugün bunun temellerine inip elimizden geldiği kadar sizlere anlatmaya çalışacağız. Mix mastering demeden önce mix öncesinde neler olduğunu size anlatmamız gerekiyor. Sanatçı bir fikir üretiyor. Bunu bir demo olarak kabaca prodüksiyondaki çalışanlara dinletiyor. Müziği söz olarak kağıda döküyor. Daha sonra aranjör bu bilgiler ile bir müzikal düzenleme yapıyor. Yani ne tür enstrümanlar çalınacağını, parçanın içerisindeki hareketlendirme veya yavaşlama, tonlama veya duygu nasıl olacağını belirliyor. En anlaşılabilir şekilde temposunu belirliyor en basit şekilde. Ayrıca ilgi çekilmesi için bu şarkıyı daha çok nasıl dinletebiliriz? Projeye bu şarkıyı daha çok nasıl dinletebiliriz mantığında projeyi masaya yatırıyor. Şarkı akıcı hale nasıl gelir? Vurgulanması gereken noktalar nelerdir? Genel yapısı nasıl olmalı gibi. Bütün bu düzenlemeler bittikten sonra mix işlemine başlanıyor. Yani kısaca özetlemek gerekirse aranjör dediğimiz parçanın tüm trafiğini belirleyen bir nevi menajer gibi bir şey. Nasıl bir futbolcunun kariyerinin bazı noktalarında hangi takıma gitmesi gerekir, hangi takıma gitmemesi gerekir, ne tür beslenmesi gerekir gibi bir antrenöre ihtiyacı varsa aynı şekilde vokalinde, yani oluşulacak olan bir parçanın da antrenörü aslında aranjördür. Bunu yapmadığınız zaman çölde bitki aramak gibi bir durum oluşuyor ortaya. Yani başından yanlış ilikliyorsunuz, Ve parça daha başlamadan bitmiş oluyor açıkçası. Daha kötü bir eser çıkıyor. Hayalinizdeki eseri siz canlandıramıyorsunuz bu sebepten dolayı. Şimdi aranjeyi hazırladığımızı varsayalım. Bu aranjörün yapmış olduğu hareket mix mühendisi için mükemmel derecede bir kolaylık sağlıyor. Yani nerede ne yapılacağını bildiği için ona göre vokal dengelerini, enstrüman dengelerini ya da en basitinden bir rapçiyseniz beat ile vokal arasındaki duygu tonlamasının nasıl olması gerektiğini planlıyor. Buna göre de yardımcı oluyor. Biliyorsunuz ki mix mühendisinin yapması gereken en önemli kural kendisine adettiği dengeli bir ses oluşturmak. Bakın farkındaysanız aranjör de dengeden bahsediyor. Mix mühendisi de dengeden bahsediyor. Çünkü denge çok önemli bir şey. Daha teknik konuşmak gerekirse de mixin nasıl rafine edileceğini, netlik ve ses düzeyi, gain diyoruz buna, profesyonel bir sesi nasıl elde edebiliriz mantığındaki hareketiyle çalışma mixlenmeye başlıyor. Yani mixçinin yapması gereken şey neymiş? Buradan ne anlamamız gerekiyor? Şarkının ilk olarak dengesi, ikinci olarak netliği, üçüncü olarak yapılan teknik işlemlerden sonra rapçiyseniz sadece altyapınız ve vokaliniz arasındaki önemli dengeyi, eğer başka müzik dalları ile ilgileniyorsanız enstrümanlarınızın vokal ile olan uyumunu sağlamış oluyor. Genel anlamda kabaca bakarsak. Mastering ise daha çok tekniğe bakıyor. Şimdi mixin daha çok detayına gireceğim ama bu detaya girerken hem teknik bilen arkadaşlarımıza hem de yeni başlayan arkadaşlarımıza yardımcı olmak maksadıyla ilk olarak teknik boyutunu anlatacağım. Daha sonra kabaca, yani yeni başlayan arkadaşların anlamasını sağlayacak şekilde anlatacağım. Mix çok kanallı kayıtların DAW olarak adlandırılan kayıt programlarının, arkada görüyorsunuz FL Studio'dan şu anda ses kaydı alıyorum mesela. Bu bir DAW programı. DAW programından dijital veya analog mikserlerle bir araya getirilip işlenmesi, aralarındaki seviye farklarını ayarlanması, hoparlörlerin stereo alanı içerisinde çeşitli yönlere yönlendirilmesi ve böylece sanal bir duyum sahnesi oluşturmaya mix denir. Ancak geldiğimiz noktada teknoloji dünyasında piyasanın en babaları bile analog masaları artık tercih etmiyorlar. Her iş dijitalde dönüyor. Dijital mikserden geçirmenin yanı sıra equalizer, enstrümanların her birinin frekans dengesini, yani basitçe söylemek gerekirse tizlik baslık kıvamlarını ayarlamanız gerekiyor. Bu şekilde hem öğelerin birbirinden ayırt edilmesi daha kolay hem de insan kulağına nahoş bir enstantane yansıtmış olursun. Çünkü insan kulağı yakınlık ve uzaklık kavramlarını ayırt edebiliyor. Bu yüzden siz frekans dengelerini ve ses seviye gain dengelerini ne kadar iyi ayarlarsanız insan kulağına o kadar daha hoş bir görüntü sağlamış olacaksınız. Önemli olan burada müzikte bir dengeyi yaratmak. Yaptığınız bu işlem arasında çakışmaları engellemiş olursunuz. Enstrümanlar arasında özellikle ya da vokalle beat arasındaki çakışmaları engellemiş olursunuz. Frekans değerlerinin ikisinin de ayrı olduğu için ayırt edilebilir olur ve böylelikle siz şarkı unsurlarını vurgulamış olursunuz. Vokal olarak da konuşmamız gerekirse size az önce anlattığım enstrüman dengelerini eğer çok iyi bir biçimde ayarlamış olursanız eliniz çok rahatlıyor. Rahatça kendinizde duyduğunuz için equalizer, parametrik, reverb, delay gibi herkesin bilmiş olduğu efektleri daha rahat mixiniz üzerinde uygulayabilirsiniz. Ama malum şu anda hitap etmiş olduğumuz kesim bu işe yeni başlayan ya da evde Yeni yeni bir şeyler yapma gayretinde olan bir kişi olduğu için yapılan altyapılar genelde bir beatmaker veya bir prodüktör tarafından satın alındığını varsayarak konuşuyor. Durumda böyle olunca iş sizin tamamen kulağınızda bitiyor. En önemli konulardan bir tanesi de efektler. Mix sırasında kayıt edilmiş tüm katmanlar bir araya getirilirken kullanılır. Örneğin reverb, delay, echo gibi efektler farklı ortamları simüle eder. Şarkıyı oluşturan her öğeye verilebilecek bu tür efektler sayesinde daha canlı, daha akıcı ve daha önemlisi daha duyguyu vermiş olursunuz. Örneğin duygusal bir parçada reverb seviyesini ve delay seviyesini eşit ve aritmetik bir şekilde tutarsanız çok hoş, çok tatlı bir duyum elde etmiş oluyorsunuz zaten. Bu sayede farklı tarzlarda da mix dediğimizde baz alırsak, delay ve reverb dengelerini düzgün bir şekilde yaparsak, örnek veriyorum şarkının tarzına göre tabii bu değişir de bazen bir caz kulübünde gibi, bazen bir konser alanında gibi, bazen de boş bir alanda yapılıyormuş gibi. Örneğin son dönemde ülkemizde bu tarz efektli mix mastering işlemleri sayesinde milyonlar dinleyen insanlar var. Duygusal şarkılar özetinde konuşuyorum. Dedim ya, aslında bu süreç profesyonel bir süreç. Ama gel gelelim ülkemizde en profesyonelimiz bile ya da biraz daha canlı konuşmam gerekirse burnu yukarıda beatmakerlar, mix mastering yapan arkadaşlar biraz egolu oldukları için biz bu işi en başından beri gömleğini zaten yanlış iliklemiş oluyoruz. Yanlış ilikledik daha doğrusu. Yine de moralleri bozmak yok. Mix mastering nedir sorusuna bir cevap aradık. Az çok anlatabildik. Peki iyi bir mix nasıl olmalı? Yani benim yaptığım mixin en iyi olduğunu ben nasıl anlayabilirim diyorsanız duyulabilir, anlaşılabilir ve bir de bunun üzerine hayal ettiğiniz şeyi masaya yansıtabilmişseniz bence o iyi bir mixtir. Çünkü son zamanlara baktığımda Türkiye piyasasında öyle mixin, masteringin ya da ne bileyim aranjenin çok önemli veya çok üst düzey yapıldığını görmüş değilim. Ben de kendim çok iyi bir aranjör ya da bir mastering uzmanı olduğumu da iddia etmiyorum. Ancak gel gelelim benim duyumuma göre kaliteli veya çok profesyonel şeyler duymuyoruz. O yüzden dinlenebilir, anlaşılabilir ve sizin en önemlisi sizin hayal ettiğiniz şeyi siz gerçekten duyabiliyorsanız o mix olmuş demektir. Teknik kısımlarını zaten sohbet ediyor bir şekilde ilerletiyoruz ama yakında FL Studio'nun içerisinde teknik kısmına girdiğimiz zaman bir de bu videoya döndüğünüz zaman benim ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Vokal üzerinde zaten frekans dengeleri çok önemli demiştim. High ve midler ve bölgelerinde kapladığı alan, yani parlaklığı güzel, kulağa güzel gelen vokaller bas gitar tek başına dinlenirken high mid bölgelerinde kapladığı alan parlaklığı kulağa güzel gelebiliyorken aynı bas gitar mix içerisinde katıldığında bu high mid frekansları problem yaratabilir. Yani siz bu bas gitarı solo olarak dinlediğiniz zaman hoşunuza gidiyordur ama bu bas gitarı projenize yansıttığınız zaman high midlerin frekans dengeleri farklı olduğu için kulağa hoş gelmeyebilir. Bu yüzden enstrüman mixi olsun, vokal mixi olsun, özellikle son zamanlarda autotune'la ilgilenen arkadaşlar zaten benim ne demek istediğimi şu anda çok iyi anlıyorlar. Örnek veriyorum. Siz parçayı notasına göre okumaya başladığınız zaman autotune'da bazı seçenekler var. Senin sesinin hangi aralıkta olduğunu gösteren, örnek veriyorum low, örnek veriyorum soprano, örnek veriyorum alto, bas gibi. Bas bir sese sen soprano uygularsan çok rahat bir şekilde ne kadar kulağı rahatsız ettiğini görebilirsin. Şimdi lafla peynir gemisi yürümez ama size mantık çerçevesinde az çok bir şeyleri anlatabildim.
Yani en azından yapmış olduğun şeyin mantıksal olarak ne olduğunu anladın. Şimdi mastering nedir, bunu konuşalım. Mastering çoğunlukla mix ile birlikte anılması nedeniyle bu iki işlemin birbirinden nasıl ayrıldığı konusunda kolayca yanılgılar ortaya çıkar. Mastering şarkının mixi tamamıyla bittikten sonra mastering mühendisi tarafından genel son dokunuşların yapılmasını ve sonik karakterlerin iyileştirilmesi özetlenebilir. Normal şartlarda bu aşamada parçayı oluşturan öğelere artık mixteki gibi ayrı ayrı değil de parça bir bütün olarak tam haliyle işlenir. Optimum bir frekans, bas, mid, tiz dengesi belirlenmeye çalışılarak hem müzik dinleyene hem de sistemde iyi duyulması amaçlanır. Bunun dışında şarkının tarzına uygun bir dinamik aralık olmak üzere müziğin dinamikleri, yani en düşük ve en yüksek sesli yerleri arasındaki farkı kompresör ya da kompresör türevi cihazlarla kullanarak belli bir oranda sıkıştırır. Bu genele uygulanan sıkıştırma işlemiyle mixin tüm öğelerin biraz daha birbirine kaynaşmasını ve daha iyi bir bütün oluşturulması amaçlanır. Tüm bu işlemler yapılırken kullanılan analog, equalizer ve kompresör gibi cihazların kendi içinde ürettikleri harmonikler diye adlandırılan şarkıyı oluşturan temel ses frekanslarının katları ve bazı frekanslar da sese dahil olmuş olurlar. Bu üretilen harmonikler sayesinde müziğin frekans spektrumunun stüdyo kayıt sırasında alınan kayıt zincirinin çoğunlukla sağlayamadığı dolgunluğa ulaşmasını sağlar. Sesi zenginleştirir. Yani daha açık anlatmam gerekirse siz kayıt esnasında almış olduğunuz işlemle mix mastering işlemi bittikten sonra vay dediğiniz noktayı anlatmış oldum az önce size. Biraz daha detayını inerek yani. Bunlar dışında mastering sırasında parçaların çıkış seviyesi dijital sınır olan 0 desibel değerine geçerek dijital gürültü oluşturmaması için limiter kullanılır. Yani limitlendirilir. Bu limitlendirme işlemi sayesinde sıkıştırma işlemiyle dengelenmemiş bazı aşırı dinamik bölümler de kontrol altına alınmış olur. Gerektiğinde stereo alan genişletme, parçanın bütününe düşük oranlarda yankı ekleme ve dinleyicinin daha iyi ve gerçekçi bir deneyim yaşamasını sağlayabilecek çeşitli adımlarda bulunur. Tabii ki de mix mastering her zaman bir şarkıdan da ibaret değildir. Eğer yapılmış iş şarkı değil albüm ise hepsi ona göre eşitlenir. Yani bir şarkıda olan mastering değeriyle ikinci şarkıda olan mastering değeri aynı olmaz. Ya da şöyle anlatayım, dijital platformlara yayınlayacağınız şarkının masteringi ile YouTube'a yayınlayacağınız şarkının masteringi aynı olmamalı. Daha farklı dengeleri var. Bu dengelere bir standart oluşturmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, kısaca elimden geldiği kadar size bunu anlatmaya çalıştım. Artık bu işin mutfağına döneceğiz. Şimdilik elimden anlatabileceğim bu kadar geldi. Bu gibi içeriklerin gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Bana destek vermeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı esirgemeyin. Size bir şeyler katabilmişsem ne mutlu bana. Selamlar, sevgiler, görüşmek üzere.